Antalya'ya gidiş yolu. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün tatilimizin ilk günü. Gördüğünüz gibi çok enerjik bir sabaha uyandım. Aslında dün otele giriş yaptık ama böyle ilk gün akşam üzeri geldik. Hemen yemek ye. Sonra denize girdim. Hava karanlıkken falan denize girdik hatta. Ve ben anın birazcık tadını çıkarmak istedim. Video çekemedim ama bugünden itibaren vlogumuza başlıyoruz esas olarak. Gördüğünüz gibi çok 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 güzel bir hava var. Denizin parlaklığına bakar mısınız? Çok güzel parlıyor. Canım çok çekiyor ama böyle sizinle biraz konuşup öyle gitmek istedim. Birazcık aileye geç katılacağım. Annemler, babamların hepsi denize gitti. Ama ben geç uyandım. O yüzden ilk önce yalnız kahvaltı yapacağım. Ondan sonra koşa koşa yanlarına katılacağım. O zaman kahvaltımıza ve güne başlayalım.
Arkadaşlar bacaklarımı çekmişken gördüğünüz gibi çok beyazlar. O yüzden bugün bronzlaşmak, güneşlenmek çok istiyorum. Ama aynı zamanda denize de girmek istiyorum. O yüzden ilk önce denize gireceğim. Ondan sonra buraya koşa koşa gelip uzanacağım. Zaten o yüzden böyle biraz daha e, omuzları falan açık bir bikini tercih ettim. Her yerim böyle bir başta homojen güneşlensin diye. Ama en çok bacaklarımın güneşlenmesini istiyorum. Çünkü gerçekten çok beyaz kaldılar. Bunun için şöyle bir şey aldım. Doktor Sun'ın e, Tanning Spray diye bir bronzlaştırıcısı. Umarım işe yarar. Özellikle bacaklarımın gerçekten artık bronzlaşmasını istiyorum. Neyse o zaman ben şimdi denize doğru yol alıyorum. Çünkü otuz altı otuz yedi derece hissedilen sıcaklık da var açıkçası. Gidip biraz serinleyelim. Aa, yemekte mantar çorbası var. En sevdiğim. Bayılıyorum. Bitsin bir tane daha alacağım. Yanına da şöyle balık, pilav ve birazcık ıspanak aldım. Protein, bitkisel, hayvansal protein, karbonhidrat. Bu da ekstra favorim. Bence güzel oldu. Balık ver ver doyuramadık şunu da arkadaşlar. Sürekli balık yiyor. Anne kaldı mı bir parçada?
Vereceğim var.
Balık da çok kılçıklıymış. Biz de atıyoruz bayağı. Zaten bana ince geldi bu bayağı.
Zayıf bir kedi, evet.
Aynen zayıf bir kedi.
İyi beslenememiş. Al bakalım.
Atalım beslensin. <laughs> Kafasına geldi. Ye ye ye. Ben de şöyle elma aldım yemekte. Bunu çantaya atacağım çünkü e, midem çok küçük. Hemen doyuyorum. Bitiremiyorum yani gördüğünüz gibi. Çok çabuk doyuyorum ama çok çabuk da acıkıyorum. Yani saat on on bir civarı acıkacağım tekrar. O yüzden bu elmayı yiyeceğim o zaman da. Bu da vitamin olacak zaten. Menümde vitamin yoktu çok fazla. Bu da güzel bir vitamin kaynağı olacak. Yine mi sen? Yine mi sen? Neyse. Orada zıplayan tuhaf küçük şeyler var. Çocuk herhalde onlar. <laughs> Biz de yemeğimiz bitince sonra oraya geçeriz.
Ena, сейчас я даю подарок. Şimdi hediyelerimizi veriyoruz. Любимая, зайкам, сладкам, подожди. And now, для Türkiye, for Türkiye, Türkiye için yirmi dört gram zolota medal, Adana burmasından bozdurup altın madalya bastırdığımız yirmi dört ayar altın madalya veriyoruz. Поздравляю, tebrik ediyoruz. Türkiye, Türkiye, bravo.
Arkadaşlar ilk gecemizin, yani ilk gece değil de vloga böyle başladığım kesin olarak ilk gecenin sonuna geldik. Bugün böyle bir kombin yaptım. İlk gün beyaz rengini çok seviyorum zaten. Daima siyahtan daha çok sevmişimdir. İçimi açıyor. Bu gecenin de önemli bir anısı var. Böyle bir madalya gibi bir şey kazandım. Miss Otel diye bir yarışma vardı böyle. Her ülkeden bir kız temsilci çıktı. Türkiye, Ukrayna, Rusya, Almanya falan. Ben de Türkiye'den böyle zorla çıkarıldım çünkü kimse çıkmıyordu. Az önce annemi falan kaldırmaya çalıştı ama herkes çıkmayacağım, çıkmayacağım falan yapıyor. Dedim tamam ya, tamam yani. Bana geldiler. İlk başta beni e, Rus olarak düşündükleri için direkt atladılar anneme böyle. Sonra babam benimle Türkçe konuşunca Türk olduğumu anladılar. Direkt sen çık, sen çık, sen çık yaptılar. Türkiye'yi temsilen ben çıktım ve böyle bir madalya kazandım yani. <laughs> Ve kazanacağımı biliyordum aslında da oraya çıkıp böyle ne bileyim yüz elli iki yüz kişinin önünde sahnede bir şeyler yapıyorsun falan. Yine de yani yaparım. Yaptım da. Sıkıntı yok yani. Çıktık. Madalyamızı aldık. Bu geceyi böyle kapattık arkadaşlar. Şu anda tekrar kamerayı açtım. Çünkü en son sahilde sabah bir şey söylüyordum. Arkadaşlar biri Covid mi olmuş? Bu ambulans ne otelin önünde? Ne oluyor? Korktum şu an. Antalya Covid vakası. No bir. Polis am... Vallahi Covid. Of. Ben korktum. Koş koş koş. Ben korktum vallahi maskeden. En son ne diyordum? Ambulansı görünce konu dağıldı. İşte ben sahilde tam sizinle konuşuyordum. Ondan sonra anlamadığım bir nedenden ötürü. Çünkü ben kartı en son yazlık alışverişimden sonra boşaltmıştım içine. Ondan sonra hafıza doldu dedi işte. Ama tabii ki çekemedim. Telefonumun da Bluetooth'u bozuk olduğu için artık telefondan çekip aktaramıyorum. O yüzden çekemedim. Gördüğünüz gibi şu anda aslında aşırı bronzlaştım. Bugün bayağı böyle güneşin altında falan yattım. Odaya gittiğimde baktım ki içinde böyle kaçırdığım küçük önceden kalan videolarım varmış. Yazlık alışverişimi çektim. Daha yüklemedim onu. Bundan önce veya sonra yükleyeceğim. Onları falan sildim işte. Şu anda yer açıldı. Sorun yok. Vloga devam ediyoruz.
Singing, way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing, way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right.
Arkadaşlar şimdi bir tane şöyle su aldım. Ee, yanında da şurada gördüğünüz gibi orada bir tane şey var. Nasıl desem, istediğiniz içeceği veren bir yer var. Oradan da kola alacağım, buzlu kola. Çünkü hava çok sıcak ve ben yaklaşık iki üç saattir güneşleniyorum. O yüzden içecek bir şeyler, hele buzlu içecekler kesinlikle gerekiyor. Şu anda sıra var biraz. Bekleyeceğim. Yalnızım. Yukarıda şurada bir tane şey var, böyle restoran gibi bir yer. Orada annemi gördüm. Ona da su getirdim. Ee, babamla abim odada şu anda hazırlanıyorlar. Ben <laughs> öğlen sıcağı dinlemeden bronzlaşma uğruna hunharca yatıyorum yağımı sürüp. Ama mesela bronzlaştım diyelim. Karardım ki o bronzluk sanki rengini çok seviyorum. Sonra o renk iki gün sonra gidiyor. Ve buna çok sinir oluyorum. Çok güzel bronzlaşmıştım. Bacağımın rengini çok beğeniyordum ama gitti. O yüzden şimdi tekrar yatıyorum. Tekrar güneşleniyorum. Tekrar bronzlaşacağım ama İstanbul'a döndüğümde tekrar beyaz olacağım biliyorum maalesef. Şu anda bile beyaz görünüyorum ya. Hem yüzüm neyse beyaz kalabilir de vücut bilmiyorum. Yani birazcık yanmışım galiba. Umarım. İstanbul'da hissedilebilir. Mor saçlarım da gördüğünüz üzere bayağı aktı. Yani birazcık böyle açık mor gibi şey kaldı. Almayayım.
Pipet.
Yok, teşekkürler.
İki tane kola. Hatta bir tane.
Ben şimdi tekrar denize geldim. Size bir şey paylaşacağım. Böyle bir tane yağ var. Bu yağın içinde kakao yağı, havuç yağı, buğday yağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağlar var ve böyle çok hızlı bronzlaştırıyor. Eğer siz de denize ya da bir yere gitmeyi düşünüyorsanız kesinlikle öneririm. Bunu sürdükten sonra böyle bir iki saat güneşin altında yattım. Öğlen güneşi ama böyle. Ve hemen çok güzel bir bronzluk yakaladım. Hani bronzsundur ama alttan alta böyle damarlarından dolayı kırmızı bir ton vardır ya. Aynı o tonu yakaladım. Kesinlikle öneririm. Özellikle kakao yağı ve Hindistan cevizi yağı efsane. Bir de havuç yağı.
Bu nedir? Yani vücudumda hiçbir estetik yok, hiçbir botoks yok ama gerçekten doğal botoks tarifi oldu şu anda dudağımın hali. Bunu gece rujlu halini düşünemiyorum. Ama lütfen maşallah deyin, yoksa gerçekten öleceğim falan yani. Lütfen. Neyse, iyi tarafından bakıyorum. Rujla güzel duracak. Kendimi böyle telkin etmek istiyorum. Peki. Ben denize tekrar dönüyorum. Umarım en kısa sürede iyileşir. Görüşürüz.
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.